Yıldız Holding bugün seksen beş milyar dolar piyasa değeriyle dünyanın en büyük gıda şirketlerinden biri. Ülker, Godiva, McVitie's, Pladis ikonik markalar. üç yüzden fazla ürün, yüzden fazla ülkede, altmış binden fazla çalışan. Türkiye'nin en büyük özel şirketi. Avrupa'nın en büyük bisküvi ve çikolata üreticisi. Ama az kişi bilir ki bu imparatorluğu kuran adam Murat Ülker, bin dokuz yüz elli dokuzda mütevazı bir bisküvi fabrikasının oğlu olarak doğdu. Kimse tahmin edemezdi ki bu çocuk Türkiye iş tarihinin en büyük başarı hikayelerinden birini yazacaktı. Bu Murat Ülker'in hikayesi, vizyon, risk, strateji ve küresel hakimiyet. bin dokuz yüz kırk dört yılında her şey başladı. İstanbul, Topkapı. Sabri Ülker ve Asım Ülker, iki kardeş, küçük bir bisküvi fabrikası kurdu. Ülker Gıda ilk adım. Sermaye sınırlıydı. Ekipman basitti. Ama kaliteye olan bağlılıkları güçlüydü. bin dokuz yüz kırk sekizde ilk büyük ürün lansmanı geldi. İkram bisküvisi. Tüketiciler sevdi. Mütevazı ama istikrarlı büyüme başladı. Mütevazı ama istikrarlı büyüme başladı. bin dokuz yüz elliler boyunca Ülker markası Türkiye'de tanınırlık kazandı. Bisküvi, çikolata, şekerleme her kategori genişledi. Ama hala küçük bir aile işiydi, yerel bölgesel, henüz küresel değil. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Murat Ülker doğdu. Sabri Ülker'in oğlu. Çocukluğu fabrikanın içinde ve etrafında geçti. Üretim hatları, ham madde siparişleri, kalite kontrol, lojistik, her şeyi gördü, lojistik, her şeyi gördü. Babası Sabri ona iş etiğini, disiplini ve mükemmellik takıntısını aşıladı. Kalite asla taviz verilmez, Sabri sık sık söylerdi. Murat dinledi, gözlemledi, öğrendi, öğrendi. Gıda endüstrisi onun D N A'sına işlendi. bin dokuz yüz yetmişlerde Murat genç bir adam oldu. Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldı. Türkiye'nin en prestijli okullarından biri, akıllıydı, analitikti. Stratejik düşünebiliyordu. Mezun olduktan sonra doğrudan aile işine katıldı. bin dokuz yüz seksenlerin başıydı. Türkiye ekonomik dönüşüm yaşıyordu. Turgut Özal'ın liberal politikaları piyasaları açıyordu. İhracat teşvikleri geldi. Özelleştirme başladı. İş dünyası için altın çağıydı. Murat fırsatı gördü. Ülker'in yerel bir oyuncu olmaktan çıkması gerekiyordu. Bölgesel, ardından küresel olmalıydı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Murat Ülker kritik bir karar aldı.
Ülker grubunu modernize etmek için agresif yatırım programı başlattı. Yeni üretim tesisleri kuruldu. Teknoloji güncellendi. Otomasyon arttı. Üretim kapasitesi genişledi. Aynı zamanda marka portföyü büyütüldü. Yeni ürün hatları eklendi. Çikolata, gofret, kraker, kek çeşitlilik arttı. Ama Murat sadece üretimi büyütmüyordu. Strateji değiştiriyordu. Yerel markadan ulusal lidere. Sonra bölgesel güce. Sonra küresel oyuncuya. Vizyon netti. Yol uzundu. bin dokuz yüz doksanlarda büyüme hızlandı. bin dokuz yüz doksan üçte Yıldız Holding kuruldu, Ülker grubunun çatı şirketi. Murat Ülker C E O oldu. Liderlik altında konsolide edildi. Strateji netleşti. Organik büyüme, satın almalar. Türkiye'de Ülker zaten liderdi. Bisküvi pazarının yüzde altmışı. Çikolata pazarının yüzde kırk beşi. Ama Murat yeterli görmedi. Türkiye küçük bir pazardı. Büyük oyun uluslararasıydı. Avrupa, Orta Doğu, Afrika, Asya. Ama uluslararası genişleme için sermaye gerekiyordu. Marka tanınırlığı gerekiyordu. Ve en önemlisi cesaret gerekiyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yıldız Holding ilk büyük uluslararası adımı attı. Çekya'da United Biscuits fabrikası satın alındı. Mütevazı bir başlangıç ama sembolikti. Türk bir şirket Avrupa'da üretim yapacaktı. İlk testi başarılı oldu, üretim entegrasyonu sorunsuzdu. Ürün kalitesi korundu. Satışlar arttı. Murat doğru yoldaydı. Ama gerçek atılım hala önde bekliyordu. iki binlerin başı Murat Ülker için dönüm noktasıydı. Küresel satın alma stratejisi agresifleşti. Küresel satın alma stratejisi agresifleşti. iki bin yedide dev bir hamle geldi. Godiva Chocolatier satın alındı. Godiva, bin dokuz yüz yirmi altıda Brüksel'de kurulmuş lüks Belçika çikolata markası. İkonikti, prestijliydi, küreseldi. dört yüz elli mağaza, seksenden fazla ülkede, dört yüz elli mağaza. Satın alma fiyatı sekiz yüz elli milyon dolar. Türkiye iş dünyası şok oldu. Çok büyük bir risk miydi? Murat Ülker'in cevabı netti. Küresel markayız. Küresel markayız. Küresel gibi hareket etmeliyiz. Godiva satın alması her şeyi değiştirdi. Yıldız Holding artık sadece bisküvi şirketi değildi. Lüks çikolata oyuncusuydu. Küresel marka portföyüne sahipti. Prestij arttı, yatırımcı güveni güçlendi.
Murat'ın stratejik vizyonu kanıtlandı ama o durmadı. Godiva sadece ilk adımdı. iki bin onlarda satın alma çılgınlığı devam etti. iki bin on dört yılında Yıldız Holding tarihin en büyük satın almasını gerçekleştirdi. United Biscuits tamamen satın alındı. United Biscuits, İngiltere'nin en büyük bisküvi ve atıştırmalık şirketiydi. McVitie's, Jacobs, K P Nuts ikonik İngiliz markaları. sekiz fabrika, on üç bin çalışan, yıllık gelir bir, beş milyar pound. Satın alma fiyatı iki nokta dokuz milyar pound, yaklaşık dört, beş milyar dolar. Türkiye tarihinin en büyük yurtdışı satın almasıydı. Murat Ülker Avrupa'nın en büyük bisküvi üreticisi haline geldi. Bir anda, kalıcı olarak United Biscuits entegrasyonu zordu. Kültürel farklar vardı. Operasyonel karmaşıklıklar vardı. Ama Murat ve ekibi sistematik yaklaştı. Fabrikalar modernize edildi. Tedarik zincirleri optimize edildi. Markalar korundu, hiçbir değişiklik yapılmadı. McVitie's hala McVitie's kaldı. Jacobs hala Jacobs. Ama arka planda Yıldız Holding verimliliği arttırdı. Maliyetleri düşürdü. Karları büyüttü. Entegrasyon başarılı oldu. Eleştirmenler susturuldu. iki bin on altıda Yıldız Holding bir adım daha attı. Pladis kuruldu. Pladis, Yıldız Holding'in uluslararası bisküvi, çikolata ve şekerleme iş birimiydi. McVitie's, Ülker, Godiva, K P Snacks hepsi Pladis çatısı altında birleşti. on üç milyar dolarlık yıllık gelir. otuz altı bin çalışan, yüz yirmiden fazla ülkede operasyon. Dünyanın en büyük atıştırmalık şirketi haline geldi. Murat Ülker'in vizyonu tamamen gerçekleşmişti. Mütevazı bir Türk bisküvi fabrikası küresel bir gıda imparatorluğuna dönüşmüştü. Ama başarı sorunsuz değildi. iki bin on sekizde Yıldız Holding ciddi bir borç kriziyle karşılaştı. United Biscuits satın alması için alınan altı beş milyar dolarlık borç ağır geliyordu. Faiz oranları yükselmişti. Türk lirası değer kaybediyordu. Dolar cinsi borç yükü katlanıyordu. Yıldız Holding finansal baskı altındaydı. Derecelendirme kuruluşları kredi notunu düşürdü. Spekülatörler iflas söylentileri yaydı. Kriz gerçekti. Murat Ülker harekete geçmek zorundaydı. Murat ve ekibi hızla yeniden yapılandırma planı başlattı. Bazı varlıklar satıldı. Godiva mağazalarının bir kısmı kapatıldı. Maliyetler kesildi. Operasyonlar optimize edildi. Borç yeniden müzakere edildi. Krediler uzatıldı. iki bin on dokuzda Yıldız Holding tahvil ihracıyla bir milyar dolar topladı. Likidite sorunu çözüldü. Kriz atlatıldı. Murat Ülker bir kez daha stratejik liderlik sergiledi. Zorlu karar alma, hızlı aksiyon, soğukkanlılık sonuç, hayatta kalma ve büyümeye devam.
iki bin yirmide Covid on dokuz pandemisi dünyayı vurdu. Gıda endüstrisi belirsizlik yaşadı. Tedarik zincirleri aksadı. Tüketici davranışları değişti. Ama Yıldız Holding adapte oldu. E-ticaret yatırımları arttırıldı. Paket ürünlere odaklandı. Ev tüketimi arttı, bisküvi, çikolata, atıştırmalıklar. Pladis iki bin yirmide güçlü performans gösterdi. Gelir arttı, pazar payı korundu. Murat'ın dayanıklı iş modeli krizde bile işledi. Bugün iki bin yirmi beşte Yıldız Holding, Türkiye'nin en büyük özel şirketi. seksen beş milyar dolar piyasa değeri. Pladis dünyanın en büyük atıştırmalık şirketlerinden biri. altmış binden fazla çalışan. üç yüzden fazla ürün. yüzden fazla ülkede. Ülker Türkiye'nin en sevilen markası. Godiva, küresel lüks çikolata ikonu. McVitie's, İngiltere'nin bisküvi kralı. Murat Ülker Türkiye'nin en zengin adamlarından biri, Forbes'a göre beş iki milyar dolar net değer. Ama Murat için başarı sadece rakamlarla ölçülmüyor. Vizyon, strateji ve risk alma cesareti. bin dokuz yüz seksenlerde Türk bisküvi fabrikasını Avrupa devine dönüştürme hayali mantıksız görünüyordu. İmkansız. Ama Murat adım adım yürüdü. Godiva'yı satın aldı. United Biscuits'i aldı. Pladis'i kurdu. Krizdeyken borçları yeniden yapılandırdı. Pandemide adapte oldu. Her aşamada risk aldı. Her aşamada kazandı. Murat Ülker'in hikayesi basit bir iş büyümesi hikayesi değil. Bu, vizyonun gücü, stratejik düşüncenin değeri ve cesur kararların etkisi hakkında bir ders. Yerel bir oyuncu olarak başladı, küresel dev olarak bitti. Türk iş dünyasını uluslararası sahneye taşıdı. Yabancı yatırımcılara Türk şirketlerinin küresel rekabet edebileceğini gösterdi. Genç girişimcilere ilham verdi. Vizyon yeterince büyükse hiçbir pazar çok uzak değil. Ülker'in yolculuğu hala devam ediyor. Yeni pazarlara genişleme, yeni markalar edinme, sürdürülebilirliğe yatırım, dijital dönüşüm, geleceğin gıda imparatorluğunu inşa etme. Murat Ülker altmış altı yaşında ama durmuyor. Çünkü vizyoner liderler asla durmaz. Hedefler varsa çalışma bitmez. Peki ders ne? Büyük hayal kurmak. Stratejik düşünmek. Risk almak, krizlerde sakin kalmak. Ve en önemlisi kaliteye asla taviz vermemek. Sabri Ülker bin dokuz yüz kırk dörtte küçük bir bisküvi fabrikası kurdu. Oğlu Murat onu küresel bir imparatorluğa dönüştürdü. Bir fırından seksen beş milyar dolara, yerel markadan dünya devine. Türkiye'nin gururu, Murat Ülker, bisküvi kralı ve küresel gıda imparatorunun mimarı, hikaye hala yazılıyor.